Ne yazık ki gün geçmiyor ki canımızı sıkacak bir şey olmasın, değil mi? Yani keşke sıkıntılarım küçük şeyler olsa. Mesela bilgisayar aldığımız için evde böyle her yer çöp noktası oldu. İşte yatak odasında var, oturma odasında var, mutfakta var. Böyle kartonları yığdık. Geri dönüşüm almaya geldiklerindeki 2 haftada bir oluyor. Hani onları alıp götürecekler. Keşke sıkıntılarım sadece böyle olsa. Ah ev çöp ev oldu. Korkuyorum ev böceklenecek diye falan. Böyle şeylerle uğraşsam mesela. Ama daha büyük sıkıntılar var ve <sighs> yani ya mesela bir iş yaparsınız, tamam mı? Bir grup olmaktan da nefret ederdim üniversitede de. Çünkü birinin her şeyi, yani şöyle olurdu hep. Ya biri her şeyi yapardı ya da biri olurdu yapmazdı. Yani bir sonuç elde etmek için diğer insanlara güvenmek zorunda kalmak beni gerçekten çok yoran bir şey. Kendim yaptığım bir şeyi bilirim mesela. Bu ayın bu gününde mi olacak? Evet. Belki son anda yaparım. Belki o ana kadar sürekli böyle kendime bir çalışma programı oluşturup yavaş yavaş yaparım. Ama böyle olunca aslında çoktan sonuçlanacak bir şey, aslında çoktan mutlu haber alacağınız bir şey bildiğiniz bir böyle çileye dönüşüyor. Neyse inşallah halledeceğiz yani. Gerçekten çok yorucu bir dönemdi ya. Böyle var ya gerçekten şu an tam söylemiyorum ne olduğunu da bitsin açıklandıktan sonra güzelce söyleyeceğim. Yani insanın moralini bozuyorlar gerçekten. Neyse. Aslında çok güzel şeyler oldu bu arada. Böyle yeni bir bilgisayar aldık. Böyle bu bir diğer taraftan çekerim size. Hatta çok güzel bir klavye de aldım kendime. Hem sesine bayılıyorum hem de klavyesinde de mesela böyle küçücük bir ekranı var. İstediğiniz gifleri koyabiliyorsunuz. Hani customize'leyebiliyorsunuz. Işıklarını customize'leyebiliyorsunuz. Çok tatlı bir mouse aldım. Ya ben hani insanlar şey şimdi normalde bilgisayar aldığınızda beyaz aldığınız şeyler hep böyle birazcık hatta şey diyorlar işte white tax fee mi, white fee mi öyle bir şey söylüyorlar. Yani her zaman beyaz aldığınızda bilgisayar ürünlerine belki %10, %15 daha fazla pahalı oluyor. Ama çok şükür biz hani her şeyi şöyle öyle güzel ayarladık ki hani böyle aşırı derecede meşhur olmayan şeylerden alıp ama asla da şeyden işte performanstan şey vermeden, ödün vermeden yaptık. Güzel oldu. Bazıları zaten siyah anakartla grafik kartını siyah aldık. Çok güzel duruyor. Akşamları çok güzel. Ya var ya yemin ediyorum yani ben bu aralar çok fazla oyun oynayamıyorum. Bir şey oldu bana bilmiyorum. Böyle oyun içine giremiyorum. Kafamın içinde çok fazla şey dönüyor. Çok stresliyim galiba. Ama neyse hayatta güzel şeyler de oluyor. Mesela bunu ördüm kendime. Ve dünyanın en güzel şeyi olabilir. O kadar güzel duruyor ki şuna bakar mısınız? Bayılarak yaptım bunu. Veya da işte bilgisayar aldık. Artık her istediğim oyunu oynayabileceğim. Artık yayın yapabileceğim. Bugün belki vlog çekerken aynı zamanda yayın da yaparız diye düşünüyorum. Böyle ya kız yani böyle şeyler oluyor. Aslında bilgisayarım falan o kadar güzel ki o kadar... Ay bir şey vardı. İçime sindi ki size anlatamam. Ama dediğim gibi bazen kötü şeyler gidiyor. O yüzden ya bir de ben çok çabuk böyle şey oluyorum. Etkileniyorum diğer insanlardan. Keşke böyle biri olmasam. Biri bana kötü bir şey söyleyince çok içerleniyorum.
Öyle yani. Zaten en son Orta Doğulu yazarlarla ilgili bir şey atmıştım size, görmüşsünüzdür. Bugün biraz da kitap okuyacağım. Böyle süslendim. Bu arada normalde asla bu kadar süslenmezdim yani. Vloglarda böyle saçma sapan makyajlar yapıyorum. Deneysel takılıyorum ama bugün böyle gerçekten modumu yükseltmek için kendimi güzel bulmam gerekiyordu. Böyle değişik bir lip combo falan yaptım. Orada gözüküyor mu bilmiyorum bu arada kamerada. Sonra elimde ipler kaldı bu yaptığımdan. Normalde çok fazla almışım. 20 tane aldım 50 gramlıktan. Şimdi 10 tane aldım 50 gramlıktan. O yüzden hani böyle takılacağız. Yani bir tane daha yapabileceğim yani. Böyle takılacağız ne ya? Allah'ım kafam niye ne kadar kötü. Yani 10 tane daha var ip. Yani bu kadar büyük bir şey daha ondan yapabilirim. Ya da başka bir iple karıştırmayı düşünüyorum. Ya siyahla, çok az siyahım vardı ama galiba. Yani ya şu şeyleri de, çorapları da birleştirip şey yapmam lazım. Etsy'den de ilk siparişimi aldım. Parası da yattı. Çok mutluyum. Çok çok hoşuma gitti. Ama zor ya. Etsy'den bir şeyler satabilmek cidden zor yani. Yani birilerinin sizin ürünlerinizi beğenmesi. Siyah yokmuş bu arada. Belki şu küf yeşiliyle yapabilirim, birleştirebilirim bunu mesela şu şekilde. Benim ama küf yeşili zaten bir bluzum var. Onu onunla birleştirmek istemiyorum. Belki haki yeşilim vardı. Ondan çok ip kalmıştı. Haki yeşiliyle bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Ya da full yine beyaz yaparım ama birbirinin aynısı olması istemiyorum. Tabii ki de farklı bir model yapacağım ama sonuçta ikisi de aynı renk olacak ya. O yüzden emin değilim. Ama yapabilirim yani. Benim sağım solum belli olmuyor. Mesela ben geçenlerde Türkiye'den geldiğimde aldığım iplerle ilk uzun kollu hırka yapmaya çalıştım. İçime sinmedi. Sonra Japonca bir tane şey buldum. Kroşet kitabı. Oradan bir şey çıkartmaya çalıştım. Baktım. Bu arada onu aynısını yaptım. Ama ben de duruşunu beğenmedim. Onu söktüm. Sonra kısa kollu bir şey yapmaya çalıştım. Yine beğenmedim. En sonunda çantalar yaptım onlardan yani. Çanta yaptım. Çorap yaptım. Toka yaptım. Karıştırdım. Bir sürü şey yaptım yani. Öyle. Yani şu anda bir oyun canlı yayın için Fields of Mysteria'yı oynuyorum. Yoksa hiçbir şey oynamıyorum yani. Aslında bir sürü oyun var oynamak istediğim ama oynamıyorum. Çünkü oyunun içine giremiyorum. Rekai'nin içine giremiyorum. İşte Graveyard Keeper'ın içine giremiyorum. <laughs> Böyle var ya. <sighs> Of. Zaten hava da sıcak. Ya aslında sıcaktan size söylemiştim. Hani böyle şey yapmayacağım. Ne onun ismi? Ağlanmayacağım demiştim ama yani kim sıcaktan ağlanmaz? Yani sıcaktan herkes ağlanmalı bence. Çok çok kötü yani. Denize girmiyorsanız 3 ay boyunca, denizin kıyısında oturmuyorsanız yazın ne anlamı var arkadaşlar? Ne için seviyoruz yazı? Terlemek için mi? Günde 3 kere duş almak için mi? Koltuk altı kokusu için mi? Neden seviyoruz bu yazı yani? Biri bana açıklasın açıkçası yani bunu. Neyse şimdi ben bir Pinterest'e bakacağım. Biraz kitap okuruz. Pinterest'e bakıp ne modeli yapacağımı size de modelleri gösteririm bu sefer. Çünkü ayarlayacağım böyle tam ekranımı çekmeye çalışacağım. Şeyler var bu aralar bak şöyle şunları göstereyim size. Şöyle bildiğiniz böyle file tarzdan yapıyorsunuz. Ortasına işlemek istediğiniz şeyi işte sık iğneyle ya da işte ikili trabzanla yapıyorsunuz ve model karşınıza çıkıyor. Kalp yapılabilir, kedi köpek yapılabilir desenli. Ben bir tane hatta şey yapmıştım.
Köpekli yapmıştım evde denemek için iplerimde nasıl duruyor diye. Gerçekten güzel duruyor ama hani içine hep böyle biraz koyu renk bir şey girmeniz lazım ki eğer beyaz bir şey yaptıysanız o gerçekten belli olsun. Ben mesela belki bluz yapabilirim diye düşünmüştüm. Ama şeyi çok seviyorum. Yani boyundan başlamalı işleri daha çok seviyorum. Çünkü vücuda daha güzel oturuyor. Tabii alttan falan da başlanır da bunu böyle bayağı tığ iş yapmayanlar diyordur ki ne anlatıyorsun ya. Ama yani beni tığ iş yapanlar anladı. Öyle. Bu arada kafama da bir şey takıldı. Şimdi insanlar sürekli tığ işi çocuklara böyle raglan kollu şeyler yapıyorlar. İşte boyundan başlamalı. Neden biz aynı modelleri yetişkinlere yapamıyoruz? Ben onu bir deneyeceğim. Kafama koydum çünkü çocuklara çok güzel şeyler yapıyorlar. Ay şey fark ettim. Yetişkinler için çok fazla tığ işi bluz yapılmıyor artık. YouTube'a falan atmıyorlar. Hatta çok tuhaf bir şey söyleyeyim mi size? YouTube'daki bu tığ işi video atan insanlara mesela abone olmuşum. Benim böyle 3-4 tane YouTube hesabım var. Her birinde farklı şeyleri takip ediyorum. Biri oyun için, biri tığ işi için, biri dizi filmler için, biri de karışık. Yani şu an evet el alem kendim 4 tane var. Bunların hepsinde farklı şeyleri takip ettiğim için mesela bir gün şeye baktım. Örgüyle sadece takip ettim YouTube hesabıma. Bir baktım subscription'larıma. Orada Putin'le bir adam böyle ha ha falan böyle köpek vermiş ona falan böyle saçma sapan bir video. Diyorum ki ben böyle bir şey takip etme ihtimalim yok. Bir baktım işte Ayşe'nin örgü dünyası olmuş sana Rusça bir kanal. Yani insanlar hesaplarını satıyorlar. Büyük ihtimalle yeterli geliri elde etmiyorlar. Nasıl satıyorlar da bilmiyorum da. Ne kadar para alıyorlar onu da bilmiyorum da işte. Yani ama mesela Ayşe'nin örgü dünyası, umarım Allah'ın böyle bir isim <laughs> yoktur. Ona gidip böyle bakmazsınız. Ya işte Ali Gizem'in örgü dünyası olsun. Gizem'in örgü dünyası işte biosu falan hiç değişmemiş ama hala aynı ama videolar işte Rusça böyle gülüşmeler ya da işte Ukrayna'dan bilmem de ve ya da Uzak Doğulu mesela Asyalı şeyler falan var. Komik ya, benim komiğime gidiyor. Öyle. Şimdi bir kahve yapalım. Bilin bakalım ne yok. Benim sütüm yok her zamanki gibi. Ve var ya litrelerce süt alıp bu sütü bitirmek. Yemin ederim o kadar çok süt içiyorum ki. İnşallah bir faydasını görürüm ya. İnşallah bir faydasını görürüm gerçekten. Çünkü 30'uma bir yıl kaldı. 30 yaşından sonra biliyorsunuz artık depolama falan yok yani. Tüketim, tüketim, tüketim. O yüzden öyle. Şimdilik videomuza ara verelim. Ben orada kendime bir kahve yapayım. Sonra Pinterest'ten benim yapmak istediğim bir modeli bulalım birlikte.
Sonunda karar verdim. Şöyle iki tane şey aklımda vardı. Ya bu ya bu. Zaten bu laleli olanı görünce böyle bittim yani. Ama hırkasını yapmayacağım. Yani şöyle olacak. Model olarak diğerine benzeyecek. Yani kapalı olacak böyle. Hani hırka olmayacak ama şey olarak da hani laleli olanı yapacağız. Çünkü diğeri de güzel aslında ama bir emin olamadım. Güzel aslında. Başka bir renkle yine yapılsa çok güzel olabilir. Ama bu lale olan daha çok hoşuma gitti. Şimdi zaten daha önce hırka yaptığım için bu yapacağım şey böyle daha çok işte üzerine giy çık bir şey olacak. Hava çok bir tuhaf, böyle acayip bir hal aldı. Kitap okuyacağım ama kitap okumadan önce kendime böyle bir içecek, soğuk içecek falan almak istiyorum. O yüzden büyük ihtimalle bir Tesco'ya giderim. Bir süt de almam lazım. Akşam yemeği için de bir şeyler almam lazım. Püf, nefret ediyorum. Grocery shopping herhalde benim en nefret ettiğim şeylerden biri. Normalde insanlar bayılıyor böyle hani yemek alışverişi yapmaya ama ben keşke biri benim yerime ne yiyeceğimi karar verse ve bana yemek hazırlasa. Çok mutlu olabilirdim. Daha sonra da gelip kendi soğuk içeceğimizle birlikte kitap okumaya başlayacağız. Şimdi bu kadar. Tekrardan görüşürüz. Evet, biraz kitap okuduktan sonra dedim ki neden psikolojimi bozmayayım, o yüzden CS2'a girmeye <laughs> karar verdim. Bu arada şey oldu, yeni bilgisayar yükledikten sonra Valorant'la ilgili bir sıkıntı oldu. Bir şeyler söyledi, ChatGPT'ye sordum hatayı da buldum yani aslında ne olduğunu. Ama şu anda ayarlar mıyım onu, bir şey bakar mıyım bilmiyorum açıkçası. Çünkü zaten aslında böyle FPS oyunlarından uzaklaşmaya çalışıyorum. Ama ya bir yanım var, böyle o kadar ikiye bölünmüş bir yanım var ki. Bir yanım böyle, o lisede çok oynuyordum bu arada CS. Ne zaman o CSGO muydu neydi bilmiyorum yani. Hatırlamıyorum tam ismini de. Lisede çok oynuyordum. Sonra lisede kendi bilgisayarımda oynamaya çalışmıştım. Artık yani bilgisayarımı falan kaldırmadım. Sonra böyle artık çok uzun bir süre elveda demiştim. Sonra tekrardan böyle hayatıma Berk'in girmesiyle güzel bir bilgisayarla birlikte bu pisliğe yeniden battım. Yani seveni varsa ya bence o kadar da çok böyle büyütmemek lazım. Hani yani eğlenceli oluyor bence. Ben genelde normalde aslında çok kompetitif de giriyordum eskiden. Ama benim en çok sevdiğim ve en çok eğlendiğim, çünkü çok hızlı bir şekilde aktığı için savaş oyunlarıydı. Ama o kadar çok düşürmüşler ki haritayı. Eski haritaya geçmişler, Pool Day'i. Baggage'de Shoot var. Tamam, ikisi çok normal. Ama benim oynadığım böyle birkaç tane daha vardı harita. Onları göndermişler. Herhalde insanlar artık daha çok oynamıyor mu? O yüzden belki de millet sadece kompetitife giriyor mu? O yüzden bilmiyorum. Ama yani Dediğim gibi benim için bu savaş oyunları muhteşemdi yani. Şimdi birazcık oyun oynarız. Sonra ben şu anda şey izliyorum. Sex and the City izliyorum. Twin Peaks'i izliyordum. İkinci sezonunda ya Twin Peaks çok karışık olmaya başladı. Çok karışık gelmeye başladı bana. Bilmiyorum. Biraz Regular Show, biraz Scooby-Doo izliyorum. Araya karıştırıyorum. Bir tane dizi vardı. Hatta yazın bir We Were Liars diye Amazon'un şeyi. Bir bölüm izledim. Ya birazcık genç dizisi. Hatırlıyor musunuz? Ben yaz dizileriyle ilgili bir tane video çekmiştim. İzlenecek. Orada We Were Liars vardı. Yani Amazon'un yaptığı bir şey galiba. Evet, Amazon'un olması lazım ve kitaptan uyarlanma. Ama çok genç aşk olduğu için hiçbir şekilde bana bir şey yapmadı. Belki şey diye düşündüm. Film izlerim diye düşündüm. Yazın izlenecek filmlerden bulduğum filmlerden birini. Böyle aralara sıkıştıracağım. Zaten artık hava pek yani şu an iyi değil ama Ağustos'ta yine ısınır diye düşünüyorum. İplerimi sipariş verdim. Yapmak istediğim şeylerin. TikTok'a şey attım. Etsy shop'umun böyle biraz fotoğraflarını attım. Belki oradan birileri bulur, takip eder, alır bir şeyler diye. Öyle şimdi birazcık oyun oynayalım. Daha sonra çayımızı içelim. Daha sonra da ben bir dizi film bir şey patlatırım diye düşünüyorum yani. Aa, bu arada bir de şey izliyorum. Türk dizisi var. Kadının ismi neydi ya? Modern Kadın diye. O kadını ben bayılıyorum. Yalan Dünya'da da vardı hani böyle. O kadının böyle Yalan Dünya'daydı değil mi ya? İsmini şuraya bir yere yazarım. Ya mükemmel bir kadın ya. Çok güzel olmuş bu arada Modern Kadın'da. Güzel bir şey dizi olmuş. Şey böyle hatta hissettiriyor. Sanki böyle iPhone'umla çekmişim diziyi ya da onları böyle bir yerden izliyormuşum gibi böyle çekimleri öyle hissettirtiyor. Çok güzel bir dizi olmuş. 6 tane bölümü var galiba. Zaten ben 5. bölümündeyim. Zaten çok kısa, 20-25 dakika. Tam var ya. Sabah kahvaltıda ya açıp izleyeceksin ya da akşam geldiğinde akşam yemeğinde bir bölüm izleyeceksin. Tam o dizi yani. Ben de öyle yapıyorum. Belki onun bölümlerini bitiririm. Şimdi kapatıyorum, biraz oyun oynayayım, canını sıkayım. Ondan sonra tekrardan görüşeceğiz.